Sysmond Yazılımı Eğitim Videosu on dördüncü bölüme hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda sizlere finans yönetimi altında kasa bölümünü tanıtmak istiyorum. İlk olarak ayarlar menüsüyle başlayalım. Ayarlar menüsü, genel ayarlar menüsü altında e, banka, cari, kasa, devir ve virman bölüm var. Burada gerekli parametre ayarlarını yapıyorsunuz. Daha sonra e, kasa tanımları bölümüne gelelim. Burada kasa işlemlerinin evrak türleri var. Burada nakit ödeme, bankaya yatan, kasa giderleri, nakit tahsilat, bankadan çekilen, kasa gelirleri, kasa e, virman bölümleri var. Burada gerekli evrak türlerini e, kendi isteğiniz doğrultusunda oluşturabilirsiniz. Şimdi kasa kartlarına bakalım. Kasa kartları menüsünü çalıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda iki adet kasamız mevcut. Merkez kasamız ve rest kasa e, tanımlamışım. Şimdi bir tane yeni bir kasa tanımlayalım. Buna post kasa diyelim. Buradaki nakit e, ya da çek senet kasası hangi kasaysa onu buradan belirliyorsunuz. Burada eğer bu kasa virman olacaksa buradan hangi kasaya virman olması gerekiyorsa, gerekiyorsa onu buraya belirtebilirsiniz. Ve bu kasa hangi şubelerde kullanılacaksa onları bu şekilde belirterek kaydet butonuna bastığımızda yeni kasamızı oluşturmuş oluyoruz. Burada bu menüde şu şekilde kasamızı seçerek üzerinde mouse'un sağ tuşuyla klik ederek kasa ekstresi bölüm var. Burada görmüş olduğunuz gibi kasamızın detaylarına girdik. Buradan isterseniz hareket tiplerine, hareketler, kasa ile ilgili hareketler ve analizleri inceleyebilirsiniz. Bunların grafik dağılımını da bu şekilde görebilirsiniz. Buradan ekstra dediğimizde görmüş olduğunuz gibi merkez kasamızla ilgili bir sıfır ikiden bugüne kadar olan hareketleri görüyorsunuz. Bu menümüzde buradan da kasa kartı aç dediğimizde ilgili kasanın içeriğini görmüş oluyorsunuz. Kasa ödeme bölümüne gelelim. Cari ödeme. Burada e, cari hesaplar altındaki ödeme ile e, benzer özellikteki bir menümüz. Burada da e, bir kasa numarasına hangi yerden bir ödeme geldiyse, ödeme yapıldıysa onu e, bu fişten işliyoruz.
Burada e, banka ödeme. Yeni diyelim. Buradan kasadan e, herhangi bir bankaya bir ödeme geçtiyseniz şöyle merkez kasadan X banka şubesine yüz T L para yatırdık. bin T L para yatırdık. Kaydet dediğimizde e, bu fişi işlemiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da e, gider bölümü. Buradan e, kasa kartlarından eğer gider kartı tanımlamışsanız, mesela şu, şu anda araç bakım gider kartı oluşturmuşum. Buraya bu şekilde direkt kasadan gider kartına çıkış yapabilirsiniz. E, bunu eğer bu gider kartı herhangi bir cariyle e, eşleştirme durumunuz varsa buradan da carisini seçip e, direkt ilgili fişe e, bu hareketin yazılmasını sağlayabilirsiniz. Kasa tahsilat bölümü, e, cari tahsilat. Yine e, finans yönetimi altında cari hesaplar bölümünde tahsilat, kasaya tahsilat bölümüyle aynı özellikleri gösteren bir evrak türümüz. Burada e, var olan bir kasaya, kasadan herhangi bir cariye tahsilat almışsak direkt buradan bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Banka tahsilat. Eğer bankadan e, nakit para çekimi yaptıysanız ve bunu hangi kasaya işlediyse, iş, işlememiz gerekiyorsa bu şekilde bin T L e, bankadan çekilen parayı bu şekilde kasamızda e, işlemiş olduk. Bu da gelir kartı. Aynı e, ödeme bölümündeki gider kartı ile aynı özellikleri gösteriyor. Gerekli gider kartını seçerek buradan bu şekilde e, kasamıza gelir işleyebiliriz. Şimdi kasa hareketlerine gelelim. Ee, az önce yapmış olduğumuz işlemleri görmüş olduğunuz gibi cari hesap mahsuben nakit tahsilat, bankadan çekilen e, tutar. Görmüş olduğunuz gibi bunları e, bu hareketleri kasamıza işlemiş olduk. Kasa virman.
Burada kasa arası virman işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Mesela işte post kasada ya da rest kasada merkez kasaya yüz T L virman yapmış olduk şu anda. Kasa arası virman işlemleri bu şekilde bu fişten gerçekleşiyor. Kasa devir. Eğer kasamızla ilgili bir devir işlemi yapacaksak kullanmamız gereken evrak burası. Buradan e, gerekli kasamızı seçerek borç ya da alacak bölümüne devir işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kasa kapatma bölümü. Görmüş olduğunuz gibi e, bu bölümde şu anda rest kasa iki yüz iki T L bakiye gözüküyor. Post kasada herhangi bir e, bakiye gözükmüyor. Şimdi buraya merkez kasa neden gelmedi? Merkez kasamızda bakalım kasa kartlarımıza. Merkez kasamızda herhangi bir virman kasası oluşturmadığımız için kasa kapatma bölümünde merkez kasamız gözükmüyor. Rest kasamıza baktığımızda görmüş olduğunuz gibi e, virman yapılacak kasa burada tanımlanmış olduğu için kasa kapatma bölümünde bu kasamız geldi. Şimdi buradan e, bu işlemi nasıl gerçekleştiriyoruz? Kasa virman fişi oluştur. Gerekli parametre evet dediğimizde şu anda kasamız e, sıfır olarak gözükmektedir. Buradan görmüş olduğunuz gibi kasa virmanları oldu. Buradan da kasa ekstrelerine baktığımızda kasa virmanı fişi olarak karşımıza geliyor. Bu eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.